Savitri Mai. <laughs> Siz buraya geldiğinizde Dhanak hala hazırlanıyordu. O yüzden sürememiştir o kadar.
Tamam, sorun değil. Biz onun hazırlanmasına yardım ederiz. Raghu oğlum, al bunu karına sür. Dhanak kızım, neden kocanın sana sindur sürmesine izin vermiyorsun?
Çünkü onu kabul etmiyor. Hatta ona boşanma davası açtı.
Ne?
Evet. Hem de evliliğin ilk gününde. Bu kız bu evliliği oyun sanıyor. Onu örnek alıyorsa kardeşi de öyledir eminim. Şaka yaptım. <laughs> Şaka. Nasıl da şok oldunuz. Hadi siz oturun, otursanıza. Çayınızı için, dinlenin, oturun hadi.
Tamam.
Bak işte insanların karşısına sindur sürmeden çıkarsan kocandan ayrıldığını düşünmeleri gayet normal. Onlar akıllı insanlar. Onlar senin seçimine saygı duyuyorlar. Ama başkaları ne der? Bunu hiç düşünmüyor musun ha?
Gerçekten çok korktum. İki dakikalığına bunun doğru olduğunu düşündüm.
Ben öyleyimdir. <laughs> İki dakika insanı korkutmama yeter. Benim adım Savitri Mai. Hey Raghu, her gün bunu sen sürüyorsun değil mi? Bugün de sen sürsene. Ha? En iyi dualarım hep sizinle olacak her zaman.
Sen endişelenme Secel. Senin mutluluğun için her işkenceye katlanırım. Ne olursa olsun bu kez evliliğinin bozulmasına izin veremem.
O zaman ben sürüyorum ha? Gel.
Senden özür dilerim tatlım. Sen istemedikçe hiç kimsenin sana dokunamayacağına dair söz vermiştim sana.
Ah, tamam, sinduru sürdük. Evlilik kolyen nerede?
Anneciğim yeter. Daha sonra takar onu.
Daha sonra mı? Daha sonra ne zaman ha? Ha? E Manu, Dana kolyesi nerede? Ha evet. Şimdi hatırladım, tamam. Duş alırken çıkardım demişti. Banyoda olmalı. Hadi git getir.
Anne bak burada Secal'in evliliği konuşuluyor. Sen ne yapıyorsun? Boş ver. Bırak şimdi ya.
Baksana Raghu iki dakika sürmez. Bırak taksın. Hem mutlu bir kayınvalidenin geliniyle ilgilenmekten aldığı zevki damat asla anlayamaz.
Hmm. Gerçekten o kadar doğru konuştun ki. Kalbim onunla o kadar mutlu ki anlatamam. Sanki o geldiğinde hayatım sonunda tamamlandı. Hadi ver. Hey, gel ablanın saçını tut. Yaklaş.
Ne kadar acı çektiğini tahmin edebiliyorum. Bu taktığımı ateşten bir kolye gibi hissediyorsun. Aa, aa, acıdı mı? Affedersin, sanırım benim bilekliğim saçına takıldı hayatım. <laughs> Aa, çok yakıştı. Tam Çadav ailesine yaraşır bir gelin oldun. Oğlum iyi ki seni seçmiş, öyle değil mi ha kızım? Ay, aman tanrım, sana hediye getirdiğimi unutacaktım. Evet kızım, bir dakika, bir dakika dur. <laughs>
Ben hemen dönerim anne.
Al bakalım. Hadi giy bunu hadi. <laughs> Rengi güzel değil mi? Kan kırmızısı.
Ama bu kadarı da fazla. Annemi durdurmak için bir şey yapmalıyım. Anneciğim hadi gidelim biz, onlar da konuşsunlar, gel.
Ha, öyle mi? <laughs> Tamam tamam. Siz de çayınızı içip sonra kalkın.
Gel anne hadi. Merak etme, Secel'le evleneceksin arkadaşım.
Geri kalan ayrıntılar için ben sizi ararım. Telefonda uzun uzun konuşuruz, değil mi?
Evet, öyle yaparız.
Gidelim. Hoşça kalın, görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Artık bir daha düğün günü görüşürüz, değil mi?
Tabii ki görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz, kutlu olsun.
Ağlama kızım, ağlama. Ağlama kızım, biz seninleyiz hadi. Ağlama, ağlama, ağlama.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.